Arkadaşlar sosyal mesafeyi koruyun. Açın arayı biraz. Ablacığım buyurun. Arkadaşlar açın arayı 1,5 metre. Ablacığım. Hadi güzel.
Gel. Kimliğini ver abi. Otur bir yerde hiç o zaman. Maske takmadığına dair tutanak. Vali Bey'e göndereceğim. Atmıyor musun? Ver imtina yazayım göndereyim. Sorun yok yani. Nasıl yani? Bak buraya arkadan ablacığım. Bak kameralarla bütün maskelerle. Bilemiyorum Vali Bey ne takdirde bunlar valiliğe götürüyor. Sadece.
Telefon babacığım.
Gelmem geleyim abi. Şeydeyim, Fevzi Çakmak'tayım. Tamam.
İnin aşağı. Yukarı çıktığınız zaman zaten sırayla giriyoruz. Fark eden bir şey yok yani. Mesafeli olun arkadaşlar. Arkadaşlar aralıklı durun, aralıklı. Yani içeri giremezsin yani oraya gidip de. Ablacığım aralıklı durun.
Ama nasıl takılı, ağzın açık, burnun açık.
Ya bir dosya görüşmesi vardı.
Tamam gelin arkadaşlar size bir tutanak düzenleyecekler. Buyurun arkadaşlar.
Evet gelsin. Devlet aç kaldı canım. Ah, o da arabada. Yok ya.
Maskeyi şöyle yukarıya alabilir miyiz?
Heh. Hala ısrar ediyorsun. Yapmayın gözünü seveyim ya. Biz siz dalga mı geçiyoruz insanlarla?
Hayır hayır, biz sizin sağlığınızı düşünüyoruz.
Ya bırak sağlığımı ya.
Gerçekten.
Sana mı kaldı benim sağlığımı düşünmek ya? Ben çevreye vebalı değilim, bir şey değilim. Yapmayın, utanın ya. Şu millete bir şey yapın ya. Saygı
Beyefendi bak lütfen.
114 efendim, bu yanık Caddesi Kışlası olsun 16 civarını kontrol ettik.
Sabit yerde gidiyoruz.
Yol
Maskeye dikkat edin.
Arkadaşların işlemleri bitti.
Bitti mi? Tamam.
Bitti.
Kolay gelsin. Teşekkür ederim.